Ee, şeyi arkadaşlar, Sedat Peker'in saat on sekiz civarında attığı tweetleri verebilir miyiz lütfen? Yine Kolombiya. Kolombiya deyince var ya, Escobar geliyor aklıma. İzledin mi Escobar'ı Vidin?
İzledim tabii canım sen söyle.
Ondan sonra bir Escobar.
Ama senin ikinci dediğin dizi beni çok sarmadı ya. Bad Blood çok sarmadı ya. Beş bölüme anca gelebilir.
Bad Blood kötü.
Ama zaten demiş de oyunculuk da kötü demiş.
Oyunculuk açısı. Oyunculuk yerlerde sürünüyor önce.
İçerik diyor o sadece.
İçeriye bakacaksın. Yine Türkiye'yi başka türlü...
Ya o Escobar'daki, El Chapo'daki şey
Ya mesela bir saniye.
El Chapo'da, evet.
E, Bad Blood'daki liman olayını Mersin limanı ile oku mesela. <laughs> Yani öyle bakma. Yine mesela bu Narkoz ikide Meksika kartelinin en başındaki adamı kim koruyor? Ordu. Nereye giderse önünde arkasında ordu var. Milli Savunma Bakanı koruyor. Bildin. Yani ben şey yapıyorum, söyle. Narkoz ülkelerdeki dizileri izleyince diyorum ki isimleri değiştirin, her şeyi, her şeyi değiştirin, değiştirin. Türkiye'yi küt diye karşına getiriyorsun yani. Hiç fark etmiyor. Ya Rönesans, Rönesans'ta değil mi bir dizi vardı? Yanlış mı hatırlıyorum? Röne, Rönesans'ta öyle.
var, evet.
Ülkenin en büyük şirketinin uyuşturucu e, taşımacılığının da nasıl devreye girdiği ve nasıl uyuşturucu taşıdığı anlatılıyor. Hem de neyle? Yiyecek dondurucu arabalarla şey e, Kerem. Kimin aklına gelir?
Ben o diziyi izlemedim, evet, bilmiyorum.
Ya olağanüstü.
Muhakkak.
Ee, Sedat Peker tweetleri arkadaşlar. Kolombiya'dan Türkiye'ye gelecekken yakalanan dört ton dokuz yüz kilo kokainle ilgili hiçbir işlem yapılmadığı için kimseye zahmet vermemek adına devletin elindeki imkanlarla izi rahatça sürülerek uyuşturucuyu Türkiye'ye teslim alacak şirketin tespitinin yapılabilmesi için uyuşturucuların taşındığı konteynerlerin numaralarını dün yayınlamıştım. Belki gaflete düşüp beni yalanlama cüreti gösteren olur diye de bak bak dün anlatmıştım bunu, bilerek yaptı diye e, şeye numaraları <laughs> yanlış verdi diye gafletin beni yalanlama cüreti gösteren olur diye de kasıtlı olarak her iki konteynerin numaralarının önüne dört rakamını fazladan yazmıştım. Bir de ikinci konteynerin numarasında bir harf değişikliği yapmıştım. Halkımızdan bu yanlışlıkla ilgili binlerce tweet geldi ancak maalesef hiçbir <laughs> yetkiliden bir söz, bir cevap gelmedi. Bu numaraları bulmak için Kolombiya'da bazı arkadaşlarımız biraz mesai harcadı. Bakar mısın Vidin ya? Kolombiya'da da serden geçtiler var. Yani aslında şey yani e, Sedat Peker'in görevlendirilirse Kolombiya'dan, Panama'dan, Meksika'dan gelen, tamam mı, tüm uyuşturucuların kime ait olduğunu kendisi açıklayacak yani. Ancak bizim akıl edemediğimizi galiba bir arkadaş akıl edip operasyon anındaki fotoğraflardan birinde zaten bu detayı yakalamış. O arkadaşımız her kimse gerçekten tebrik ediyorum. Yine dün akşam saatlerinde aslında çok büyük bir rezilliği daha öğrendik. Benim hayretlik hastalıktan dolayı Kolombiya'ya polis yollayamadık demişti. Sonrasında ise bakanlık tarafından bir açıklama daha yapılarak Kolombiya devletini Adli yardımlaşmaya yanaşmadığını belirttiler. Dün Kolombiya devleti açıklama yapmış. Biz Türkiye yirmi iki Eylül'de bu konuyla ilgili, yani dört ton dokuz yüz kilo kokainle ilgili adli yardımlaşma ile ilgili mesaj yazdık ancak bize, bize dönüş olmadı demişler. Hafta sonu tüm dünyadaki Interpol daire başkanları Türkiye'ye gelecekler. Benim ahiretlik onlara suçla mücadeleyle ilgili bir konuşma yapacakmış. Kolombiya Devleti'nin Interpol daire başkanı diyelim ki o toplantıda bir söz isteyerek siz bizim ülkemizi haksız yere suçladınız. Adli yardımlaşmaya yanaşmadığımızı söylediniz. Buyurun yirmi iki Eylül'de bizim adli yardımlaşmaya hazır olduğumuzu belirten yazımız burada. Oysa ki bu kokainlerle ilgili siz geri dönmediniz derse, bizim ülkemizi uluslararası arenada haksız yere niye itham ediyorsunuz derse, bu acaba nasıl büyük bir skandal olur? Bunu hiç düşündünüz mü? Devletin namusunu kirletmemek gerekir diye devamlı söylediğim şey işte tam budur. Şu sebeple veya bu sebeple karşılıklı iki ülke arasında adli yardımlaşma olmazsa, bu olayın üstüne gidilmezse kısa bir süre içinde ben o bilgileri de bulup kamuoyunda paylaşacağım. Şimdi diyor ya bu bilgileri paylaşacağım Vidin. Bulup diyor ya. Bulmuştur çoktan.
Yani.
Bu da bir strateji. <laughs> Yani kamuoyunu meraklandırma olayı. Çünkü sen şimdi yirmi dört Eylül'deki yazı yazdık bilmem neyini buluyorsun. Onu bulmamak mümkün mü? Hem de büyük bir memnuniyetle paylaşacağım, göreceksiniz. Not, Kolombiya Devleti yirmi iki Eylül'de adli yardımlaşma yazısını ülkemize yolladıktan sonra on Ekim'de ise Türkiye resmi açıklama yaparak Kolombiya Devleti bizimle adli yardımlaşma yapmıyor diyor. Bunlar benim iddiam değil, resmi evrak, gerçekten aklım almıyor. Olay gitgide uluslararası bir kriz durumuna evriliyor. Bu işin peşine herkes bıraksa da ben bırakmayacağım. Sayın muhalefet partileri, sizin ilginizi bu gelişmeler hiç çekmiyor mu? Namusu maaşı kadar olan gazeteciler, yüce Allah sizin belanızı versin. Rezilsiniz lan. Siz rezil. Şimdi Sedat Peker bu Kolombiya meselesiyle ilgili şimdi yüz kilo daha olsa beş ton diye duyuracaklar zaten. Şimdi şeyde de e, bu yasa dışı bahis meselesinde de dört bin dokuz yüz özel mi seçti acaba dört bin dokuz yüzü gönderme yapmak için? İsim listesi açıklarken.
Valla hiç aklıma gelmedi ama okuma uzmanı sensin.
Ba- bakar mısın? Değil mi?
Söylediğinde düşününce mantıksız diyemiyorum yani.
Özel, özel kodlama yapıyor aslında Sedat Peker. Ve arkadaşlar ben Sedat Peker'e buradan çağrı yapıyorum. Sen bu kokainin hangi ülkeden kime gönderildiğini, Türkiye'de alıcısının kim olduğunu biliyorsun. Nereden? Kodlarını açıkladı değil mi? İşte kodları bilerek yanlış verdiğini de adlandırdı. Aynı zamanda Kolombiya'dan gelen yazıyı da Türkiye'ye geldiğini şey yaptı. Onun ayrıntılarını paylaşacağını söyledi. Bir de bu serden geçtiler güvenlik bürokrasisi, bürokrasisinin içerisindeki üst düzey bürokratlar olabilir mi?
Hiçbir bilgim yok abi.
Yok yok olabilir mi böyle?
Yani,
Ama bunu şey söyledi. Eski İçişleri Bakanı Saadettin Tantan.
yani bilgi alıyor dedi devletten ama üst düzey var mıdır yok mudur ona bir şey diyemem.
Evet. Üst düzey olmadan nasıl olacak zaten?
Yani bilmiyorum yani.
Ben şunu söyleyeyim. Sedat Peker Türkiye'de kokain içerisinde bulunan aileleri il il olarak söylüyorum ve kartelin başını biliyordur. Yani bu kadar merak ettiriyor biliyorum. Merak da ediyoruz biliyorum. Ama ben bu limanlarda gelen bu malın, işte muzlarla gelen pudra şekerlerinin kime ait olduğunu Sedat Peker açıklamalı. Kime ait olduğunu. Bilmemesi mümkün mü benim?
Ya bu kadar şey iddia ettikten sonra kime ait olduğunu da muhtemelen iddia edebilir.
İddia edebilir değil. Bilmemesi mümkün mü?
Ya işte edebilir deyince biliyordur.
Biliyordur. Sedat Peker'e buradan çağrı çıkarıyorum. Lütfen Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illerde kartel, Türkiye'deki kartel buraları nasıl paylaştı? Bu, bu illerin sorumlusu kimler? Türkiye'de karteli kimler oluşturuyor? Ve kartelin başında kim var? Merak ediyor musun Türkiye'de kartelin başı kimdir?
Yani.
Dünyada özellikle e, Kolombiya, Meksika, Panama gibi ülkelerde kartelin başını devlet koruyor Vidin.
Ne demek istiyorsun?
Devlet koruyor. Ve kartelin parçalanmaması için, bir işlerinde savaş yaşanmaması için devlet müdahale ediyor. Ve kartelin başı çok güçlü gözüksün diye de devlet kartelin başına koruma veriyor. Mesela Sedat Peker bir kartel başı mı? Değil. Değil mi? Organize suç örgütü. Devlet söylüyor bunu. E kim verdi ona koruma? Koruma polisini kim verdi? Şimdi söylüyorum, Türkiye'de kartelin başının etrafında çakarlı arabalar, korumalar varsa bu işi yönetenlere, aşağıdakilerine, yukarıdakilerine, ortadakilerine mesaj ne? Arkasındayız mesaj değil mi bu? Çünkü bunu Escobar'dan biliyoruz, El Chapo'dan biliyoruz. Yani hayatına baktığımızda Narkoz bir, Narkoz iki, Narkoz üç dizilerinden biliyoruz. Orada tabii Netflix diyor, buradaki isimler hepsi bir kurgudur diyor da. Ama belgesel onların hepsi. Belgesel tadında. Kurgu nedir? Seninle aramızdaki diyaloğu tam olarak orada kurgu yapıyor. Yoksa <laughs> yani orada ne konuştuğunu tabii ki bilmesi mümkün değil. Kurgu dediğimiz olay genel hatlarıyla anlatılan hikaye aslında narkozun hikayesi.
Ama genel, genel hatlarıyla.
Ee, yani pudra şekerinin hikayesi. Bizde niye yapılmaz böyle bir dizi Vidin ya? Netflix mesela
Geçen demin birisi yazdı, bir izleyicimiz. Ben seyretmedim onu da, Saygı dizisi de çok önemli şeyler ihtiva ediyor dedi. Bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Çok duydum diziyi ama seyretmedim. Yani
Narkoz üç sezonda arkadaşlar izlememişler. Narkoz üç sezonda izleyebilirsiniz Narkoz üçü. Bir de seni bir silah zoruyla mı çıkartıyoruz programa?
niye?
Niye izleyicilerimiz senin silah zoruyla çıkarttığını?
Hoşlarına gitmiyordur bazı söylediklerim.
Ondan dolayı mı, duruşundan kaynaklı mı?
Ben bilemem. Ben muhalif değilim, söylüyorum yani.
Hmm, bilmiyorum, hmm, bilmiyorum. Aslında ar- ar- arkadaşlar Sedat Peker konusuna, topuna diyelim, maçına Vidin girmek istemiyor.
Bilmediğime bilmedim, bilmiyorum diyorum yani.
Yoksa bilmediğinden kaynaklı.
Ya benim okumam senin gibi değil. Sen varken bana konuşmak düşmez ki Sedat Peker konusunda özellikle.
Vay, vay.
Yani sen bu olayı ilk başlatan, ilk afişe edilen kişisin yani.
Saygıda saygıda Sedat Peker'i şey yapıyor. E, bu Sedat Peker'i oynadığı iddia ediliyor şeyin, Nejat İşler'in. Orada da bir şeyi anlatıyor. Mafya babasını anlatıyor. Narkoz, kesinlikle Narkoz efsane arkadaşlar. Hiç o konuda şey yapmam. Bence Narkoz'daki oyunculuk da, çekimler de çok kaliteli. Ve Narkoz'da tabii karşınıza bir Şapo gerçeği daha geliyor. Farklı bir Şapo görüyorsunuz. Yükselme dönemi yaşamadan evvel. O El Chapo daha sonra o Meksika'daki kartelin başı oluyor. Düşünün yani. O hikayeyi Narkoz üçte göreceğiz büyük ihtimalle. Gerçekten şeyi önemsiyorum. Bu uluslararası yapılacak toplantıda Kolombiya yetkilileri bizim İçişleri yetkililerine biz yazı gönderdik derlerse ne yaparlar bir de?
Ne zaman bu toplantı?
Yakında dedi, ben bilmiyorum. Yani Sedat Peker'in şeyiyiz biz. Yani o her şeyi biliyor yani. Onun bilmediği tek şeyi bil, benim bilmediğim. <laughs>
Ne dedin gene anlamadım ama neyse.
Bir şey soracağım. Sedat Peker, ben çağrı yapmıştım benimle söyleşi yap diye Vidin. Benimle söyleşi yapsa ne olur? Ama bir tek şey isterim söyleşi yaparken Sedat Peker'den. Bir, bu şeye girmeyecek. İçişleri Bakanı'na falan girmeyecek. Aretliğine falan.
Yani abi şimdi şöyle düşündüğün zaman bu ülkede gazetecinin duayenlerinden Mehmet Ali Birand, e, Abdullah Öcalan'la bir röportaj yaptı.
O günkü Türkiye, bugünkü Türkiye değil. Sonra başına ne geldiğini biliyorsun o. Dan dolayı neler yaşadı hatırla Mehmet Ali Birand'ı.
Fark etmez, yaptı ama.
E, tamam. Doğu Perinçek de yaptı canım.
Ya.
Niye yaptı adam? iki bine doğru derginin genel yayın yönetmeni.
Tamam yaptı da ben gazete, ya Doğu Perinçek benim için gazeteci değil, bir siyaset adamı yani.
Ama koskoca derginin genel yayın yönetmeni ya.
Tamam her neyse ne dersen de benim için gazeteci işte Mehmet Ali Birand'tır, Uğur Mumcu'dur, bunlardır benim için gazeteci. Yani sonuçta yaptı. Baktığın zaman
Kandil'e bir yön üst düzey gazeteci gitti. Cengiz Çandar bilmem neler.
yani baktığın zaman dünyada da birçok kişiyle yapılan röportajlar var, arananlarla da var. Suç örgütü liderleri de de var. Bu gazeteci olarak senin en doğal hakkın. Ama bunu yaparsan ne olur? Şimdi bilmiyorum diyeceğim, izleyiciye <laughs> kızacak. Bu senin en doğal hakkın ve gazeteciliktir. Yapmanı canı gönülden isterim. Yaparken yanında olur muyum onu da bilmiyorum. <laughs> Sıkıntı, açık söyleyeyim.
Arkadaşlar, Gerçek T V izleyicileri, benim umduğumu söyleyeyim. Bu söyleşi öyle ya da böyle gerçekleşecek. Gördüğümü söyleyeyim, hissettiğimi söyleyeyim yani. Ne zaman gerçekleşir bilmiyorum. Ee, kısacası e, Vidin Bey sonunda itiraf etti. Ben muhalif değilim dedi.
Ben her üç programda bir söylerim muhalif olmadığımı <laughs> yani sonuçta.
Arkadaşlar yani herkes muhalif olmak zorunda.
Ben gazeteciyim ya.
Ben gazetecinin muhalif olması gerektiğini düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. Belki Vidin'in o başka bir boyutuyla hak veririm. Çünkü gazeteci gazetecilik yapsın. Gazeteci gazetecilik yaptığında zaten sorumluluğunu yerine getirmiş demektir. İlla da muhalif, ama Türkiye'de Türkiye'de biz muhalif gazetecilerine ve iktidar yanlısı gazetecileri birer P R'cı gibi görmediğimiz için farklı bakıyoruz.
Yani abi benim bak
Herkes kendi bulunduğu yerden bakıyor. Aslında her iki tarafa da baksanız özünde söyleyeyim size, her iki tarafta birer P R'cı gibi davranıyor. Siz bugün muhalif kanallar diye baktığınız kanallarda Muhalif partilerinin ya da genel başkanlarının eleştirilebilir olduğunu hiç gördünüz mü? Yapılabilir mi? E nerede kaldı gazetecilik o zaman? Yani bu muhalif partilerin genel başkanları, partiler hiç yanlış yapmazlar mı? Hiç yanlış politika açıklamazlar mı? Eksikleri olmaz mı? Niye açıklamıyorlar size? Niye konuşmuyorlar? Nerede kaldı gazetecilik? Ya muhaliflik sadece iktidara muhaliflik mi? Erdoğan'a muhaliflik mi? Yani ben bir bütün olarak düşündüğüm için Vidin'in o söylediği olaya e, gazetecilik açısından, gazetecilik ahlakı açısından destek veriyorum.
Ben şöyle bakıyorum abi çok kısaca. Ortada bir yarım bardak su görüyorum. Ee, işte iktidara yakın olanlar bardak dolu diyor. Muhalif olanlar bardak boş diyor. Ben de yarısı dolu, yarısı boş demeye çalışıyorum.
Esra Ertek'le e, Narkoz'daki isimleri Türkiye'ye uyarlasak sizce ne olur? Bence Narkoz'daki isimleri Türkiye'ye uyarlamayın. Narkoz'u geçin. İnanın Narkoz değil. El Chapo. El Chapo'yu uygulayın. Ve asıl olay orada. Türkiye'yi anlatan dizi El Chapo'dur. Birebir benzer. Hiç öyle hikaye falan değil.
Bu saygıyı merak ettim yalnız ya. Herkes saygı yazmaya başladı.
İzlemişler demek ki.